Merhaba, bu haftaki incelememize hoş geldiniz. Bu bölüm özellikle Uğur Özcan'ın bize ulaştırdığı kaynaklar ve değerli araştırmaları sayesinde şekillendi. Kendisine teşekkür edelim.
Evet, çok kıymetli çalışmalar gerçekten.
Konumuz da hepimizin hayatına dokunan, e, özellikle de eğitim dünyasını herhalde kökten değiştirme potansiyeli taşıyan bir teknoloji, yapay zeka yani Y Z.
Hı hı.
Elimizdeki materyaller daha çok Türkiye özelinde yapılmış güncel çalışmalara odaklanıyor. İşte eğitimciler ne düşünüyor, Z kuşağı öğrenciler Y Z'yi nasıl algılıyor, bunlara bakacağız.
Evet.
Amacımız sizin bu kaynaklarınızdan yola çıkarak Y Z'nin öğrenme süreçlerine neler getirdiğini, hangi kapıları araladığını ama bir yandan da ne gibi soru işaretleri yarattığını e, hep birlikte anlamak. Oldukça heyecan verici bir konu. Ne dersiniz? Başlayalım mı hemen?
Başlayalım tabii. Yapay zeka artık sadece böyle filmlerde gördüğümüz bir şey değil. Yani sınıflara girdi, ders materyallerine sızdı. Sizin sağladığınız bu araştırmalar da Türkiye'deki durumu görmek açısından çok çok önemli. Bakalım eğitimciler ne diyor, nasıl ayak uyduruyorlar?
Tamam, o zaman ilk durak eğitimciler olsun. Kaynaklara bakınca sanki öğretmenler ve akademisyenler arasında bir ikilem var gibi, değil mi? Yani hem bir acaba durumu var hem de potansiyeli görünce bir vay canına diyorlar sanki.
Aynen öyle, evet. Olumlu tarafı çok bariz. Y Z'nin öğrenmeyi kişiye özel hale getirme gücü mesela. Düşünün, her öğrencinin kendi hızına, ihtiyacına göre e, şekillenen bir sistem.
Harika olurdu.
Özellikle dil öğrenimi gibi alanlarda, işte yazma alıştırmaları yapmak, dil bilgisi hatalarını anında görmek, kelime dağarcığını geliştirmek için ChatGPT gibi araçların e, çok faydalı olduğu belirtiliyor çalışmalarda.
Öğretmenlerin iş yükü de hafifler herhalde.
Kesinlikle. Yani materyal hazırlamak, içerik üretmek gibi konularda ciddi bir yardımcı olabilir. Hatta şey bile var, bazı öğrencilerin konuşma pratiği yaparken yaşadığı o çekingenliği bile azaltabildiği söyleniyor. Anında geri bildirim alınca belki daha rahat hissediyorlar.
Kulağa çok iyi geliyor ama dediğim gibi hep bir aması oluyor bu işlerin. Öğretmenlerin endişeleri de var. Sadece öğrenciler tembelleşir mi değil sanırım bu endişe.
Yo yo, o hep var zaten o cepte. Ama daha derinde mesela sunulan bilgilerin doğruluğu, güvenilirliği, bu ciddi bir soru işareti.
Evet, çok önemli.
Bir de etik meseleler tabii. İntihal riski mesela. Yani başkasının işini kopyalayıp yapıştırma durumu. Bu çok büyük bir tehlike. Ayrıca Y Z ne kadar gelişirse gelişsin, dilin o ince ayarları, telaffuzdaki nüanslar, hani anlık doğal bir sohbetin akışı, insanın yerini tutması şu an için zor görünüyor.
Hı hı.
Ve ilginç bir şey daha var. Bazı öğretmenlerde bu teknolojiyi e, aktif olarak kullanma konusunda bir motivasyon eksikliği de gözlemlenmiş. Potansiyeli görüyorlar belki ama o adımı atmakta çekinceleri olabiliyor.
İşte bu noktada metaforlar devreye giriyor sanırım. Sizin kaynaklarda geçiyordu. Akademisyenler Y Z'yi daha çok bir liman gibi, güvenli bir sığınak veya kocaman bir kütüphane gibi görüyorlar. Daha umutlu bir bakış açısı.
Evet evet.
Ama iş sahadaki öğretmenlere gelince dil biraz daha temkinli. Y Z yetenekli bir usta tiyatrocu olabilir ama aynı zamanda kontrolsüz bir silaha da dönüşebilir diyorlar. Bu karşıtlık bile çok şey anlatıyor aslında, değil mi? O hassas dengeyi gösteriyor eğitimdeki.
Kesinlikle. Bu metaforlar teknolojinin nasıl algılandığını, o farklı katmanları çok net ortaya koyuyor bence de.
Z kuşağı ne düşünüyor?
Onlar daha mı rahatlar Y Z konusunda? Ne diyor araştırmalar?
Genel olarak evet, Z kuşağı Y Z'ye daha olumlu bakıyor, bir fırsat olarak görüyorlar çoğunlukla. Ama bu riskleri görmezden geldikleri anlamına gelmiyor. Tehlikelerin de farkındalar.
Dengeli bir yaklaşım yani.
Evet, onların Y Z algısı daha çeşitli yalnız. Kimisi için Y Z bir insan gibi, kimisi için soyut bir beyin, bazısı robot diyor, hatta hizmetçi diyen de var veya sadece hayatı kolaylaştıran bir kolaylık.
Hizmetçi mi? İlginçmiş o. Bayağı pragmatik.
Evet, yani farklı beklentiler, farklı algılar var. Bu da Y Z'nin onların hayatında ne kadar farklı roller üstlenebileceğini gösteriyor aslında. Bir de ilginç bir detay şu, Y Z'yi kullandıkça ona karşı daha pozitif bir tutum geliştirme eğilimindeler.
Anladım. Yani kullandıkça e, daha çok benimsiyorlar diyebiliriz. Bu arada sadece Z kuşağı değil, genel olarak Türkiye'de Y Z ve eğitim konulu araştırmalarda da ciddi bir artış var galiba, özellikle son birkaç yılda.
Evet, evet. iki bin yirmi iki sonrası adeta bir patlama yaşanmış diyebiliriz. Çalışmalar hızla artıyor, genellikle öğretmenler ve üniversite öğrencileri üzerine odaklanılıyor ve daha çok anket gibi, yani nicel yöntemler tercih ediliyor.
Eksik kalan bir yer var mı peki?
Var, evet. Özellikle ilkokul gibi daha küçük yaş gruplarıyla yapılan çalışmalar oldukça az. Orada Z'nin etkileri nasıl oluyor, nelere dikkat etmek lazım? Bu konuda henüz yeterince bilgimiz yok maalesef.
Bu kadar yaygınlaşınca ve araştırmalar artınca sizin de başta işaret ettiğiniz gibi etik boyutu daha da önemli hale geliyor tabii. O konudaki riskler neler?
Oo, Oko çok kritik. Gerçekten çok dikkatli olmak lazım. Bir kere Y Z sistemlerinin farkında olmadan taşıyabileceği ön yargılar var. Yani sistem belirli gruplara karşı daha farklı, belki adil olmayan sonuçlar üretebilir.
Çok tehlikeli.
Kesinlikle. Sonra kişisel verilerimizin gizliliği, güvenliği meselesi var. Teknolojiye aşırı bağımlı hale gelip hani o eleştirel düşünme yeteneğimizin zayıflaması riski de cabası. Yanlış bilginin Y Z ile çok daha hızlı yayılma potansiyeli de unutulmamalı.
Hatta kültürel değerlere etkisi bile konuşuluyor sanırım.
Evet, bazı kaynaklar kültürel değerlerin aşınması gibi daha geniş çaplı endişelere de yer veriyor. İşte tüm bunlar yüzünden net etik kurallara ve Y Z kullanımını yönlendirecek sağlam rehberlere acil ihtiyaç olduğu vurgulanıyor sürekli.
Anlıyorum. Yani toparlarsak sizin kaynaklarınızdan çıkan tablo şu. Y Z, eğitimi kişiselleştirme, verimliliği arttırma gibi alanlarda müthiş bir potansiyel sunuyor ama diğer yanda etik soru işaretleri var, teknolojinin kendi sınırları var ve en önemlisi bu araçları bilinçli, eleştirel bir süzgeçten geçirerek kullanma zorunluluğu var.
Ama
Belki de bu süreçte öğretmenlerin rolü, o insani dokunuş, rehberlik daha da paha biçilmez hale geliyor. Ne dersiniz?
kesinlikle katılıyorum. Dengeyi bulmak şart. Belki de hepimizin, sizin de bu kaynakları incelerken düşündüğünüz gibi sorması gereken temel soru şu. Yapay zekanın sunduğu bu öğrenme olanaklarından en iyi şekilde nasıl yararlanırız ama, ama aynı zamanda onun olası tuzaklarına düşmeden eleştirel düşünme yetimizi nasıl koruruz?
Evet, bu çok önemli bir soru.
Ya da şöyle soralım, Y Z'nin bu kadar yükseldiği bir dünyada biz insanlar için hangi yetenekler, hangi insani beceriler artık daha da vazgeçilmez hale geliyor? İşte bunlar üzerine biraz kafa yormak lazım sanki.